Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden AVAX'tan bahsedeceğiz. Çünkü yolculuğu tekrardan başladı ve bu kez hacimli bir şekilde yukarı yönlü ilerliyor. Kripto piyasasında son günlerde yaşanan hareketlilik yatırımcıların moralini yükseltti. Özellikle dostlarım, Bitcoin'in yüz yirmi bin dolar bandını kırmasıyla birlikte piyasanın iştahı bir hayli kabardı. Bu yükseliş dalgasından AVAX da güçlü bir şekilde besleniyor. Dostlarım, teknik olarak baktığımızda AVAX şu anda otuz dolar civarından işlem görüyor. Kısa vadede bizim için otuz beş dolar direnci oldukça önemli dostlarım. Eğer bu seviye güçlü bir hacimle aşılırsa sıradaki hedefin kırk dolar ve üstü olacağını şimdiden söyleyeyim. Tabii ki büyük yatırımcıların hareketleri de AVAX fiyatına yön veriyor. Whale yatırımları ve kurumsal fon haberleri piyasaya ekstra güven katıyor dostlarım. Temel tarafta ise Avalanche Foundation'ın ciddi adımları var. bir milyar dolarlık fon planları, ekosisteme yeni likidite girişleri, T V L'de yaşanan artışlar, bunlar AVAX'ın sadece teknik grafikte değil altyapısal gelişmelerde de desteklendiğini gösteren en önemli etmenler arasında. Yani bu yükselişin arkasında sağlam bir hikaye var dostlarım. Sonuç olarak tabii ki dostlarım bu yolda bizi düzeltmeler bekliyor. Kar realizasyonları ve direnç bölgeleri yatırımcı için büyük risk oluşturabiliyor. Ama dostlarım şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. AVAX için yolculuk yeniden başladı. Güçlü hacim, güçlü temel, yükselen piyasa iştahı derken hepsi birleştiğinde önümüze heyecan verici bir dönem geliyor. Sizce dostlarım AVAX bu yıl için yeni zirveler yapabilir mi? Dostlarım bildiğiniz üzere AVAX son dönemde adından sıkça söz ettiriyor. Çoğu kişi AVAX ne olur, nereye gider, nereden döner, çakılır mı, yükselir mi? Bunun gibi birçok sorularla karşılaşıyorum. Dostlarım AVAX baktığımız zaman piyasadaki en güçlü altcoin'lerden biri. Fiyat olarak ve hacim olarak gerçekten yatırımcısına güven veriyor. Ben yirmi üç dolardan geri dönüp kırk doları göreceğini söylemiştim. Fakat otuz sekiz dolar bandında yaşanan geri çekilmeyle beraber yirmi sekiz dolar seviyelerine geriledi. yirmi sekiz dolardan da hacimlenirse eğer dedim, bizi otuz dolar bekliyor dedim. otuz dolar bizim için gerçekten önemli bir seviyeydi. otuz doları da güçlü bir hacimle aştık dostlarım. Bahsettiğim gibi kar realizasyonları gelecektir, düzeltmeler gelecektir ama bunlar bizim için çok da problem teşkil etmiyor. AVAX yatırımcısı olarak gerçekten sabırlı ve uzun vade düşünüyorsak samimi söylüyorum, AVAX sizi mutlu edecek. Bunun gibi birçok inceleme kanalımda mevcut dostlarım. Sizler AVAX hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın dostlarım. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançla kalın.